Çocuklar bakın Arin'e ben ne aldım? Şef mutfak seti aldım. Merakla şimdi açıyor Arin. Anneciğim çok mu merak ettin? Evet, çok güzelmiş.
Ama bu sesiydi bu.
Evet anneciğim, ne seti anneciğim? Mutfak seti değil mi? Çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Siz de gördünüz mü arkadaşlar? Bardağı varmış. Fincanı varmış, tenceresi, kaşıklıkları varmış. Çok güzel değil mi anneciğim? Minnie Mouse mutfak seti. Çok beğendim.
Sesi.
Evet, çok güzel. Kurulumunu beraber yapalım mı?
Oğlum
Evet, beraber kurulumunu yapalım mı anneciğim? Onlar da yapışkanı bakalım mı? Minnie Mouse gördünüz mü çocuklar?
Anne bak, anne bu açıldı.
Çok güzel. Evet. Ama beraber kurulumunu yapmamız lazım.
Anne bu açıldı.
Evet, gördünüz mü çocuklar? Çok güzelmiş. Çok beğendim. Çıkartıyorum şimdi ben. Evet, birazdan kurulumunu yapacağım. Çok beğendim çocuklar. Çok güzel. Gördünüz mü siz de? Minnie Mouse. Evet. Anneciğim şimdi ben kurulumunu yapayım. Tamam mı? Ben kurulumunu yapayım şimdi. Evet. Getir anneciğim bu tarafa. Evet. Bir dakika anneciğim.
Anne bunu.
Kurulumunu yapalım beraber.
Anne bunu.
Efendim anneciğim.
Anne.
Tamam. Onlara dokunma anneciğim şimdilik. Biz beraber kurulumunu yapıyoruz. Yardımcı ol bana. Yardımcı olur musun bana?
Anne. Anne ayağımı çiftlesim.
Efendim?
Çiftlesim.
Evet. Evet bak anneciğim, bitti kurulumu sanki. Evet. Evet, bitti kurulumu.
Anne. Anne.
Efendim.
Anne.
Yapamadık. Bir saniye anneciğim, yapıyoruz şimdi. Bitmek üzere.
Evet çocuklar, bakın biz şimdi kurulumunu bitirdik. Beraber yapıyoruz değil mi?
Anne, bu.
Onları ben yapıştıracağım anneciğim. Evet. Ben yapıştıracağım. İzin verir misin bana?
Anne bak.
Evet böyle gördün mü? Çok güzel değil mi?
Aa, anne bu. Siz.
Evet ben çok beğendim. Sen beğendin mi anneciğim?
Geldim.
Evet beğendin değil mi?
Geldim.
Bir dakika anneciğim, kurulumunu yapalım. Bir saniye. Orayı yapıştırmıyoruz ama anneciğim. Evet bir dakika.
Anne çıkacağım. Anne çıkacağım.
Evet arkadaşlar, biz kurulumunu yapıyoruz. Siz de abone olmayı unutmayın.
Baba.
Görüşürüz.